Yine 2024 yılı Talas Belediyesi'nin performans programında biz başka rakamları söylediğimizde belediye yetkilileri bize kızıyorlar. Bu yüzden sadece Talas Belediyesi'nin kendi belediye sitesinde yazan rakam üzerinden konuşuyorum. 2024 yılı için performans programı hedefi 7.2 metrekare bölü kişi. Yani kişi başına 7.2 metrekareyi biz hedefliyoruz. Şimdi bunun Talas'ın tüm dış çeperleriyle birlikte ve kırsal mahalleleriyle birlikte olduğunu düşünürsek ve nüfus yoğunluğunun özellikle Mevlana Mahallesi, Yenidoğan ve Bahçelievler'de olduğunu düşünürsek, kent içinde dediğimiz yani ilçe merkezindeki kişi başı düşen yeşil alan miktarı 3-4 metrekarelerde. 3-4 metrekarelerde. Bu konuda şöyle bir şey var. Çevre Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı Ocak ayında bir bildiri yayınladı. Bu bildiride Türkiye ortalamasının 12.64 metrekare olduğunu söylüyor Çevre Bakanlığı. Şimdi bizim Talas Belediyesi'nin 2024 hedeflerini tutturursak 5.4 metrekare Türkiye ortalamasından aşağıdayız. Talas'ta şimdi böyle bir durum varken biz Talas'ta hala mevcut olan yeşil alanımızı satıyoruz. Burası görebileceğiniz gibi Talas Dadaloğlu Parkı. Bu yeşil alanın satışını biz gerçekleştirdik belediye olarak. Satış sistemi vesaire her şeyi de bir kenara bırakıyoruz.
Şahin Bey.
Şimdi burası Talas Dadaloğlu Parkı. Tabii bize yönetmelik, işte mekansal planlar yapım yönetmeliği diye bir yönetmeliğimiz var. Bize bir hak vermiş. Demiş ki bu park alanını buradan alıp ticari alana çevirdiğimizde alternatif olarak etki alanı içerisinde falan yürünebilir mesafede başka bir park yeri plana koymalıyız demiş. Peki 2024 yılındayız. Bu Talas Dadaloğlu Parkı'nı sattık. Talas Belediyesi'nin bize yaptığı açıklamada da etki alanı içerisinde bu parkın yerine alternatif olarak gösterilen park yeri burası. Bakın gördüğünüz gibi kayalık, insanların yürüyeceği falan bir ortamda olmayan bir park yeri. Şimdi mevcut bir parkı kaldırmışız. Başkanım gördüğünüz gibi yemyeşil bir parkı 2017 yılında yapılan revizyondan sonra 2024 yılına gelmişiz. 7 yıldır buraya hiçbir şey yapılmamış. Referansı ticari alana başkanım yaparız da önce yeşil alana, biraz önce anlattım, 7.2 metrekaredeyiz. Türkiye ortalamasının çok altındayız. Bunu yapmamız lazım bir an önce. Şimdi